Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm değerli izleyiciler, değerli arkadaşlar. Mehdilik konusunda, mevzusunda sizlere bilgiler aktaracağım İnşallah. Değerli arkadaşlar, bulunduğumuz dönem ahir zaman, kıyamet çağı, kıyamet dönemindeyiz, sürecin içerisindeyiz. Kıyamet öncesi olacak, vuku edecek olan önemli olayları Cenab-ı Muhammed Aleyhisselam Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Hadis-i şeriflerde ve rivayetlerde bunları okuyup anlamaktayız. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugünlerde Türkiye ve Yunanistan arasında Ege adalarında, denizinde ve Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin yeraltı kaynakları menfaatlarında sondaj arama çabaları ve her iki ülke arasındaki zıtlaşmalar. Değerli arkadaşlar, kıyamet öncesi Türkiye ve Yunanistan'ın savaşacağı ve hatta Rusya, Türkiye'nin savaşacağı hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Değerli kardeşlerim, ben savaşa karşıyım. Ben barıştan yana, adaletten, insanların birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması ve adaletli olmalarından yanayım. Bunu ilk baştan başından bildireyim. Evet. Değerli kardeşlerim, şu konu çok açık ve bariz, nettir. Hadis-i şeriflerin birçoğuna göz atacak olup anlayacak olursak, yirmi yıl hüküm süren bir Deccal Süfyan'dan bahsedilmektedir. Bunu hepsini hepiniz biliyorsunuz. Bu Süfyan Deccal İslam içerisinden çıkacak ve İslam adına yanlış işler yapıp İslamiyet'e çok büyük zararlar vereceği bildirilmiştir. Ve aynı şekilde bu Süfyan'ın da Mehdi'yi kollayıp adamlarına takip ettirip Mehdi'ye çok büyük zulümler etmesi, iftiralar atması, hileler kurması, kampanyalar kurması bildirilmiştir. Umarım çok iyi anlamaktasınız bu yirmi yıllık hüküm sürecek olan Süfyan-ı Deccal'ı. Değerli arkadaşlar, İslam rivayetlerde zamanı ahırda üç kutlu insanın isimleri anlatılmıştır, bildirilmiştir. Ali Resul, İsa bin Meryem, Ömer Abdülaziz. Bu isim, üç isim bildirilmiştir. Ali Resul'ün de fiziksel özellikleri bildiğiniz gibi Mehdi'nin yüzünde sağ tarafında iri bir beni olacak, sırtında geniş yaprak büyüklüğünde beni olacak, ayak uylukları geniş olacak, konuşurken telaffuz etmekte biraz ağırlık çeken, ağır konuşan bir şahsiyet olacak. Ve yaşı da kırk yaşlarında, otuz yaşlarında, kırk yaşlarında genç görünümlü olacak. İşte bu zatı ben tanımaktayım. Bu zat, bu fiziksel özellikleri taşıyan zat, gerçek hayatta ismi Şuayb, Şuayb bin Salih Temimi'dir. Yakından gördüğümde konuştum. Birkaç soru ona sordum. Şöyle bir metre, iki metre yakına yaklaştığımda mübareğin gözleri yemyeşil, cam yeşili gibi. Parlayan koyu yeşil. Bütün gözlerin her tarafı yemyeşil. Hadis-i şeriflerde de belirtildiği gibi Mehdi'nin gözleri yeşil olacak. Ve yüzünde de sağ tarafında iri bir beni vardı. Konuşurken de yavaşça telaffuz eden, konuşan bir şahsiyetti. İşte bu şahıs, bu fiziksel özellikleri taşıyan şahıs, bu Mehdi, Ali Resul, gerçek ismi ise Şuayb bin Salih Temimi'dir.
Önümüzdeki günlerde veya birkaç ay, bir iki yıl içerisinde zuhur edecek, huruç edecek. Ve hemen ardından da Hazreti İsa, Mesih İsa, Meryem oğlu İsa. Gerçek ismi ise Yeşua'dır. Yeşuha. O da nüzül edecek, gelecek. Gelelim üçüncü kutlu şahısa. Değerli kardeşlerim, üçüncü kutlu şahıs da ben Ömer Yılmaz Hacalioğlu. Rivayetlerde, hadis-i şeriflerde Ömer Abdülaziz, Allah'ın aziz kulu diye bildirilmiştir. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, bazen soruyorsunuz, Hazreti Kur'an'da geçiyor mu Mehdi? Evet. Kur'an'da Şuayb aleyhisselam, Peygamber Şuayb aleyhisselam ismi geçmektedir. Fakat bu Şuayb bin Salih Temmimi'nin ismi de Şuayb olduğu için Kur'an'da geçmektedir. Fakat bilmiyorum Hazreti Şuayb aleyhisselam mı, peygamber mi? Kur'an'da zikredilen Şuayb aleyhisselam peygamber mi? O olup olmadığını kesin bilemiyorum. Fakat Şuayb ismi geçmektedir. Ben Ömer Abdülaziz, daha ziyade Ömer Yılmaz Hacalioğlu, Hazreti Kur'an'da Samuel peygamber olarak anılmaktayım. Samuel peygamber ve Zülkarneyn aleyhisselam olaraktan Kur'an'da zikredilmekteyim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet. Bu konuları anlayabilmeniz için zahiri alim olmak yeterli değil, mana çıkartmak. Bir de manevi ledün ilmi ve Cenab-ı Allah katından verilmiş, bildirilmiş olması gereken ledün ilmi, gizli ilimler olması gerekiyor. Buna örnek verecek olursak, Cenab-ı Peygamber Efendimiz müteşabih bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'da olduğu gibi bildirmiştir. Örneğin, benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı bu Ömer olurdu diye buyurmuş. Diğer bir rivayette ise işaret parmağını göstererekten buyurmuşlardır ki şu işaret parmağıyla yan parmağını benimle Ömer arasında şu kadar fark vardır demiştir. Anlatabildim mi? Yani o mesafede Peygamber Efendimiz önde, ileride anlaşılıyor. Burada Ömer ismini Önemini ve değerini bildirmiştir. Evet. Ezoterik gizli bilgilere gelecek olursak, örneğin bu Fransız kahin Michel Nostradamus Karadeniz'den Büyük Mesih geliyor. Giresun Tirebolu'dan Ömer Yılmaz bu dünyanın kralı Çiğan diye bildirmiştir. İnşallah diğer videolarda o dörtlüğünü, kehanet dörtlüklerini sizlere yazacağım. Halbuki Facebook sayfamda, diğer internet sayfalarımda ben bunları yazdım, bildirdim. Diğer bir örnek ise Amerikalı sosyeti astrolog medyumsu Jean Dixon'da sabaha karşı görmüş olduğu kuru vizyonda da bin dokuz yüz altmış iki yılında Şubat ayının beşinde yeni bir Mesih'in dünyaya geldiğini bildirmiştir. Diğer bir örnek ise Allah dostlarından Gürbüz Efendi. Mübarek Gürbüz Efendi rüyasında, Abdullah Gürbüz Efendi rüyasında bin dokuz yüz altmış yılında Mehdi'yi, Hazreti Peygamber Efendimiz'i ve kucağında iki yaşlarında bir çocuk görüyor ve Efendimiz'i gidip kucaklayıp soruyor. Ya Resulullah kimdir bu diyor. Mübarek Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam Efendimiz de bu benim torunum Mehdi'dir diye buyurmuşlardır. Evet. bin dokuz yüz altmış iki yılı Mehdi'nin, Mesih'in doğum yılıdır. Her şey açık ve net ortadadır elhamdülillah. Ömer Abdülaziz, Ömer Yılmaz, Hacalioğlu Mehdi'dir. Hazreti Kur'an'da Zülkarneyn Aleyhisselam ve Samuel Peygamber'dir. Samuel Peygamber. Hazreti Saul'u ve Hazreti Davud Aleyhisselam'ı meshetmiştir ve krallığa seçilmesinde İsrail oğullarına meshetmiştir. Kral seçmiştir. Allah, Cenab-ı Allah'ın izniyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Diğer bir konu ise değerli kardeşlerim, ben Mustafa Kamal'a çalışma odasındayken ona olduğu mekana Cenab-ı Allah beni orada bulundurdu, zuhur ettirdi. Ve ona Türkiye'nin manevi bataryaları boşalmıştır, boşaltmışsınız. Yakında ileride tekrar manevi bataryaları Türkiye'nin dolacaktır diye söyledim, tebliğ ettim.
Mustafa Kemal da ölmeden önce bir ay öncesinden bu olayı not etmiş ve kaydetmiş. otuz birinci ve sıra yüz beşte Mehdi Ömer Yılmaz, yani benim ismimi, doğum ismimi yazıp kaydetmiş. Bu kaydı, bu gizlenen vasiyetteki bu bilgileri mükellef olan açmakla, halka bildirmekle görev olan cumhurbaşkanları saklayıp gizlemekteler ve halktan saklamaktadırlar. Halbuki bulunduğumuz bu ortamda Mehdi'nin kim olduğu ve görev yapması hem Türkiye açısından hem de bütün insanlığın açısından çok çok önemlidir. Dünya barışı için ve dünya halklarının eşit şekilde bu nimetlerden, Cenab-ı Allah'ın sunmuş olduğu nimetlerden, rızıklardan faydalanmaları için geçim sıkıntısının hafiflemesi ve insanoğlunun bolluk içinde Cenab-ı Allah'a şükrederek bu nimetlerden faydalanması için bizlerin görev yapmamız önemlidir, doğrudur, caizdir. İnşallah pek yakında. Evet. Süfyan Deccal saltanatı çok sevdi. Böyle halka ve insanlığa hem de kendine zulmetmektedir. Biz de sabırla bekliyoruz. İnandığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla Cenab-ı Allah'ın gösterdiği vizyonlarla, ledün ilmiyle ve zaman yolculuğu tecrübelerimle gördüğüm, yaşadığım, tecrübe edindiğim yakında, belki bu ayda da olabilir, Haziran ayında da olabilir, İstanbul'da İstanbul'u yerle bir eden çok şiddetli bir depremin cereyan etmesi, vuku etmesi, olması mümkün. Evet. Türkiye ve Türkiye ve Yunanistan da savaşırsa yine bu Süfyan Deccal saltanatından düşer yani. Evet. Ben savaşa karşıyım. Ben barıştan, sevgiden, adaletten yanayım. Fakat Cenab-ı Allah da güç kuvvet sahibi, adaletlidir, adalet sahibidir.
Elbette zalimlerden intikamını alır. Ve o zalimin Süfyan-ı Deccal'ı destekleyenlerden de böylelikle intikam alır. Hem depremle, hem de savaşla, hem de diğer çeşitli tabiat olaylarıyla. İnşallah her şey düzelecek. Yüce Allah'ın dilemesiyle. Çünkü Mevlamız takdiri, dileği Kur'an-ı Azimüşşan'da bildirdiği gibi kafirler, münafıklar istemese de Cenab-ı Allah nurunu tamamlayacak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimizin de bildirdiği gibi kendi zamanıyla birlikte insanlık beş devlet sistemi görecek, yaşayacak. Bu kendi dönemi olan asr-ı saadet, halifeler dönemi, krallık dönemi ve diktatörlük dönemi. Şu anda bulunduğumuz dönem diktatörlük dönemidir. Ve diktatörlük döneminden sonra tekrar da saadet, mutluluk dönemi, yani peygamberler dönemi olacak diyor, buyurmuştur. Ve Hazreti Kur'an'da da Cenab-ı Allah'ın vaadi olan Allah nurunu tamamlayacaktır anlamındadır. Evet. Süfyan-ı Deccal yirmi yılını doldurmuştur ve diktatörlük dönemi de böylelikle son bulmuştur. Bu İstanbul depremiyle, bu savaşlarla gördüğünüz gibi Ukrayna-Rusya savaşı, Ağustos ayında da Amerika ile Avrupa ile de atom savaşı, nükleer düel, karşılıklı nükleer atışları, bombalamaları olabilir. Bunlar şaka değil. Bunlar da olursa artık tamamen her şey anlaşılmış olur. Sahte Mehdilere de gelince, ey insanlar, ey kardeşlerim, sizlere kötü bir söz söylemek istemiyorum. Nefsinize uymayın. Elbette şeytanın hillesi, vaadi, kandırma taktikleri çok caziptir. Şan ve şöhret peşinde koşmayın. Birilerini caka satmayın. Birilerini böyle, nasıl söyleyeyim, dünyalık menfaat peşinde koşup birilerini kandırmayın yani.
Diğer kitap yazdım diyen şarlatanlara da buradan yine sesleniyorum. Eğer yazdığınız kitaplarda bu benim anlattığım üç kutlu şahsı yazmıyorsanız, bizleri anlatmıyorsanız, kendi kafanıza göre dandik işler yapıyorsanız, hava civali. Sonunda öldüğünüzde, ahirete döndüğünüzde inşallah Allah sizi ağır hesaba çeker, havanızı alırsınız. Azaba çekilirsiniz. Zülkarneyn kısasında Cenab-ı Allah bildirmiştir. Sözden anlamayanlara hem dünyada hem de ahirette acıklı azap var. Evet. Kendiniz bilirsiniz. İnşallah Allah çok acıklı azaba uğratır. Kasıtlı ve kasıtsız böyle ortalığı dizayn edenlere, evet, talan edenlere, bozgunculuk yapanlara, soytarılık yapan, şarlatanlık yapanlara Allah her şeyi görüp bilip kaydetmektedir. Ona göre inşallah hesaba çekilir. Amin. Evet. Kıyamet çağındayız. İstanbul depremi ve dünya genelinde de çok çok ağır şiddetli depremler olacak. Önümüzdeki günlerde veya iki bin yirmi üçün Ramazan ayının ortalarında da gökten çok dehşetli bir infilak patlama sesi gelecek. Bundan sonra hemen ardından gökteki tabaka, atmosfer yarılıp kaybolacak. Yerine grau renginde bir atmosfer, gökyüzü gözükecek. Artık mavi tabaka kalkacak. Bu patlamadan sonra mavi tabaka gökten kaybolduktan sonra yirmi metre boyunda da Deccal zuhur edecek. Deccal bir elinde cenneti var. Sol elinde. Sağ elinde de ateşi, cehennemi var. İşte böyle kandıracak. Oraya girenleri fişek gibi, füze gibi savuracak. Ya simsiyah bir karanlık kosmos gibi boşluğa füze gibi veya çember, tünel, araba tüneli gibi etrafı cehennem ateşi. Bitmek bilmeyen, tükenmek bilmeyen bir yolculuk. Füze gibi fırlatacak yani. Evet, buradan sesleniyorum. Ey Putin, bu savaşlara son ver. Al askerini, çekil, dünya bir huzura kavuşsun. Ey Amerikalı ve Avrupalı, Batılılar, şunlar bunlar, bak, ben Zülkarneyn Aleyhisselam olarak Kristof Kolumbus olarak batıya yelkenli gemiyle seyahat ettim. Bu benim batıya olan seyahatim anlatılmaktadır. Avrupalıları Kristof Kolumbus olaraktan Amerikalı yaptım. Ve Amerigo Vespucci ismini de alaraktan Amar ismimi Amerika kıtasına verildi, verdirdik. Alman kartografların harita çizimcilerine mektup yazıp bildirerek, bak ben burada sizin babanız, abiniz sayılırım. Kristof Kolumbus, Amerigo Vespucci. Sizleri Allah'a, İslam dinine davet ediyorum. Adaletli olmaya, bu benim yapmış olduğum çabalardan dolayı saygı göstermenizi ve her şeyden önce Allah'ı, Yüce Allah'ı tanımanızı ve La ilahe illallah, Hak Muhammeden Resulullah demenizi ve Cenab-ı Allah'a şükretmenizi tavsiye ederim. Adaletli olmanızı tavsiye ederim. Hem Amerikalılara, hem Avrupalılara, hem Hintlilere ve diğer insanlara da. Evet kardeşlerim, kıyamet çağındayız. Elinizdeki bu nimetleri har vurup harvan savurmayın. Fakir fukaraları, yetimleri, açları, evsiz barksızları da, hastaları da, yardıma muhtaç olan insanları da görmemezlikten gelmeyin. İlgilenin ve yardımcı olun ve Allah'ın rızasını kazanın. Budur bize Cenab-ı Allah'ın emirleri ve tavsiyeleri. Kibire, gurura ve haksız kazançlara, sömürülere son verin. Adaletli, aklı başında, dürüst, bilge, iyi insanlar olalım ve hep birlikte iyi geçinelim. Böylelikle dünyamız huzura ve saadete kavuşur. İnşallah. Sizleri Mehdi Ömer Yılmaz Zülkarneyn Aleyhisselam Samuel Peygamber olaraktan hepinizi davet ediyorum.
Gelin hep birlikte buluşalım, konuşalım, görüşelim. Bu Allah'ın aciz kulunun edindiği tecrübelerden faydalanalım. İnşallah daha iyi olur, daha güzel olur. Cenab-ı Allah'tan niyazım, temennim cümlemize La ilahe illallah Hak Muhammed Resulullah amentü imanını bahşetmesini ve ebedi daimi kılmasını ve cümlemize faydalı ilimler vermesini, salih ameller işlemeyi ve ilahi Rabbimizin, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmamızı kolay ve müyesser eylesin inşallah. Amin. Şimdilik diyeceklerim bundan ibaret. Hoşça kalın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esselamun aleyküm. Allah cümlemizden razı olsun. İnşallah ecmain. Amin. Allahu Ekber.